Uygulamalar. Sayfa 3 3. Vodafone menü. Amazon. Bildirim paneli. Time Turner 10. WhatsApp. Tal. D. D. Apowersoft ekran kaydedici. Kaydediyor. 014. Applications.
Merhaba arkadaşlar.
Etkinleştirmek için iki kez.
Bugün size bir uygulama inceleyeceğiz.
Halime.
Amazon Market uygulamasını inceleyeceğiz ama İngilizce ve çok fazla uygulama yok içinde.
Vodafone menü. Vodafone.
Pek tavsiye etmiyorum. Biraz olsun. Çok fazla yararı yok ama birkaç şey var. Onlara bakacağız bugün. Uygulamamıza linkini ben size vereceğim. Tamindir.com'dan bir site. İndirdiğinizde güncelleme isteyecek sizden. İngilizce hesap falan açmanız gerekecek ama ben orada oraları kurdum zaten. Yapamayan olursa yorumlarda belirtir. Yani bizde kurulum istemeyecek. Ben de yani. Sizde isteyecek. Hesap falan açmanızı isteyecek önce. Dil seçin diyor ama ülke falan seç diyor. Türkiye yok orada. Siz United States'i seçin. Zaten ben anlatacağım. Sonra hesap oluşturuyorsunuz. Create Amazon Portal falan var orada. Şu an düğmenin adını tam hatırlamıyorum. Oradan hesap oluşturuyorsunuz. Gerekli bilgileri doldurarak. Hem e-posta hem cep telefonu kullanabiliyorsunuz. Yani hem e-postanıza girebiliyorsunuz. Oluşturuldu diyor. Oraya mesaj gidiyor. Hem de cep telefonuna girebiliyorsunuz. Mesaj oraya gidiyor. Sonra güncellemesini de yaptıktan sonra ben size eski sürümünün linkini vereceğim.
AZ.
O yüzden güncelleme istiyor. Yeni sürümünün linkini bulamadım. Ama o zaten sizin için hemen indirir o update dediğiniz zaman. Yeni sürümü.
Vodafone, Amazon.
Şimdi o girelim uygulamamıza. Amazon Market Amazon diye çıkıyor.
Amazon.
Girelim uygulamamıza. Şimdi girdiğimiz zaman
Home.
şurada bir şey var.
Navigation panel button double tap to open side panel.
Menümüz var.
Et Home.
Ana ekranı.
Voice search double tap and say what you want to search for.
Sesli arayabiliyorsunuz.
Men startan.
Tabii reklam çıktı.
Kart 0.
Bunu bilmiyorum.
Düzenleme scan düzenleme kutusu.
Şuradan da düzenleme kutusundan arama yapıyorsunuz.
Scan it düğme.
Bunu bilmiyorum. Bir basalım ama bunun ne işe yaradığını bilmiyorum.
Search using your camera. Next düğme. Get started düğme. Search using your camera.
Bu kamerayla arama diyor ama bunu görenler kullanabilir. Ben de tam bilmiyorum.
Navigate home.
Geri çıkayım lütfen.
Voice card 0.
Şimdi bir menüye girelim.
Navigate menus. Hello. Liste liste liste.
Hello diyor. Ben hesabımda oturum açtığı için burada hesap olarak hello diyor.
Liste listesinden ayrıldı.
Buna basabiliyorsunuz.
Hello.
Basalım buraya mesela.
Hesabımıza girdik.
Navigate. Home. Search. Voice search. Cart 0. Amazon.com. Complete your profile.
Profiliniz.
Confirm your public names. Public name.
Burada bilgilerimiz var.
Required. Learn more, learn more. Düzenleme kutusu. Amazon.com.
Şimdi bunu menümüze gelelim gene.
Navigation. Menü. Hello. Liste listesine girdi.
Burayı Hello'yu geçtik.
Home.
Ana ekranı mı? Ana sayfa.
Shop by department.
Bilmiyorum.
Programs and features.
Programlar, yani yüklediğimiz programlar var herhalde.
Etkinleştirmek için iki kez hafif. Today's Deals.
Bunu da bilmiyorum.
Et, Amazon Video.
Burası boş. Amazon Video bilmiyorum.
Et, Amazon App Store button.
Amazon uygulama mağazası.
Etkinleş. Your orders. Your lists.
Bunu bilmiyorum. İndirdiğimiz şeylerin listesi var galiba.
Etkinleş. Your apps.
App, uygulamalar.
Et, your account.
Hesap.
Gift cards. Your apps. Gift cards and registry. Try Prime.
Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
36. Backup your photos.
Bunu da.
Et. Settings button. Double tap for link to change country. Sign out and more.
Bir ayarlar.
Customer service.
Bilmiyorum. Özel servisler. <clears throat> Burası böyle arkadaşlar.
36 öğe. Liste listesinden ayrıldı. List.
Şimdi
Shop by Settings button.
mesela program şeylere gidelim.
Today's Deals. Shop by department. Settings button. Double tap for link to change country. Today's Deals. Amazon Video.
Nerede programlar falan diyordu.
Etki. Gift card. Your list. Shop. Home. Settings but. To. Amazon. Your orders. Your apps. Your account.
Mesela uygulamalar diyelim.
Your list. Your apps.
Your apps diyoruz.
Navigate. Home. Search. Voice search. Card. CLO. Device. CLOD. Device. UPDATS.
Güncellemeler.
Etkinleş. 0 apps. Liste içinde.
Daha önce ben bu uygulamadan hiçbir uygulama yüklemediğim için bir şey yok burada.
UPDAT.
Mesela güncellemelere girelim biz.
0 apps. 3 app. Liste.
Burada da bir şey yok çünkü burada bu da böyle şöyle bir kötü yanı var.
0 apps. UPDAT.
Buradan sadece sanırım, hiç bilmiyorum. Çünkü benim güncellememiş bir sürü uygulamam var. Buradan sadece sanırım bu uygulamadan yüklediğiniz uygulamaların güncellemelerini görebiliyorsunuz sanırım. Çünkü Play Store'da falan bir sürü güncellemem var benim. O yüzden öyle diyorum.
Home. Nav.
Şimdi başka şeylere bakalım.
Menü. Liste. Your apps. Your lists.
Mesela
Your orders. Your
listeye bakalım. Buradan.
Navigate. Home. Search. Voice. Card. Your list. Shopping list. 0. Items. Private.
Bunları bilmiyorum arkadaşlar.
App navigation.
Bir daha girelim mesela.
Hello. Liste list.
Tabii bunların
Amazon App Store but Amazon Video.
hepsine bakamayacağım.
Etkinleş.
Çok şey var çünkü.
Today's Price.
List, shop by, Programs, Today's Deals.
Mesela son olarak burada ayarlara girecek olursak.
Programs and Features. Etkinleş. Amazon Amazon.
Ayarlar nerede?
Your, give, track, back, Settings but, Main, set, liste, notif, country ve language.
Settings diyoruz. Diller, ülke ve dil anlamında burada Türkçe yok.
Etkinleştirmek için iki kez notifications.
Bildirimler. Girelim. Birinciye girmeye gerek duymadım.
Navigate. Your search düğme. Voice, iş, card, 0.
Mesela
Notifications management. Notifications heading 3. Receive notifications on this device about packages, deals, and your ID eşittir. Your account get notified for account alerts. Link. İşaretli checkbox. Important messages alerts. Your shipments find out. İşaretli checkbox. Shipment notifications. Your recommendations receive recommendations based on your shopping activity. İşaretli checkbox. Personalized no. Your watched ve wait listed.
bunları bilmiyorum hiçbirini.
İşaretli check. Man.
O yüzden buradan geri çıkalım.
Navigation panel button double tap home. Search.
Mesela bir şey aratalım. Search diyoruz.
Klavye görüntülen. 4 Ü X F F S A A A V boşluk boşluk X X X ses C C R E E E B B B K P O O O K K git git.
Facebook.
Navigation panel home. Card düzen K scan it listeli showing most relevant results see all results for Facebook. Tap and long press to link this item to your tray. Facebook by Facebook free 3 virgül
Evet, çıktı arkadaşlar hemen ilk sırada.
Navigation home Search voice card Facebook 25 bin open düğme.
Şimdi mesela bunu buradan indirmek istiyoruz. Şimdi uygulamaya girdiğimizde bende open çıkıyor çünkü yüklü arkadaşlar.
Etkinleştir App Store Open düğme.
Yüklü olduğu için open çıkıyor. Sizde yüklü olmayan bir uygulamaysa get diyecek.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Get diyeceksiniz.
Etkinleştirmek için iki
Downloading diyecek. Sonra tekrar get dediğinizde şey yapıyor. Dosyaları önce böyle denetliyor, hazırlıyor. Sonra download diyorsunuz, indiriyor. Install diyorsunuz ve paket yükleyici geliyor biraz sonra upload gibi. Yükle dediğinizde yüklüyor arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk.
Son uygulamalar.
Bir sonraki videomuzda
Amazon kaldırıldı. Ana sayfa ek. Hava mesaj.
görüşmek üzere.
Bil.
Hoşça kalın dilerim.
Time to. Tal. Düğme.
Vol. Tal. D. D. Apowersoft ekran kaydedici. Kaydediyor. 9:36. Ana sayfa ekranı.